Барлығынан бұрын ата жұрттан келген мәртебелі мейман, Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Бескенұлы Тілеубердіге қош келдіңіз дейміз.
Dost ve kardeş ülke Kazakistan'ın Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, değerli Büyükelçi, Zeytinburnumuzun değerli kaymakamı, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, değerli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizim için ayrıca anlamlı bir gün. Hepinizin bildiği gibi bugün 18 Mart Çanakkale Zaferimizin 106. yıl dönümü. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale şehitlerimize ve bu toprakları, bu coğrafyayı bize vatan eyleyen bütün şehitlerimize, kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Rahmetle, minnetle anıyorum.
Sayın Kazakistan Başbakan Yardımcısı, Sayın Büyükelçi, Sayın Başkonsolos ve çok değerli Zeytinburnu Belediye Başkanımız ve de çok değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Kazakistan'ın, Kazak milletinin bağımsızlığının 30. yıl dönümü olması da bizler için çok çok değerlidir. Bu anlamda iki kardeş ülkenin de bağımsızlıkları için mücadele eden ve bu anlamda hayatını kaybeden herkesi minnetle, saygıyla yad ediyorum. Kazak yazılı edebiyatının belki de kurucusu olan Abay Kunanbayev, insan sevgisini, tabiat sevgisini, Kazak kültürüne değil bence bütün dünyaya ispat etmiş çok değerli bir şahsiyettir. Öyle ki doğumunun 150. yılı dolayısıyla 95 yılında UNESCO tarafından Abay Yılı ilan edildiğini biliyoruz. Belki de Abay'ın hem Kazak hem de dünya kültürüne yer edinmesinin sebebi döneminin çok ilerisinde düşünmesi, şairliğinin yanı sıra eserlerinde ele almış olduğu konuların aynı zamanda tüm evrensel değerleri de kucaklıyor ve kapsıyor olmasıdır.
İlim ve sanat asıl servet bu ikisidir sözleri benim de hayatta yol göstericim olan Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün hayattaki en hakiki mürşit ilimdir, fendir veya sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir vecizleriyle aynı duyguyu yansıtmaktadır. Dolayısıyla aynı duyguları ortaya koyan sayın kıymetli şahsiyet Abay'ın bu anıt açılışı çok ama çok değerlidir. Bu bağlamda bu denli ileri görüşlü bilim ve sanat hayatı boyunca kendine kılavuz edinmiş bir şahsiyetin isminin burada yaşatılmasına katkı sunan herkesi kutluyorum. Hem Zeytinburnu Belediyesi'ni hem de Büyükşehir Belediyesi'nin bu girişimi iki kardeş ülke ilişkileri açısından da çok kıymetli bir iz bırakacaktır.
Енді міне Стамбулдағы осы тамаша алаңда Абайдың есімі беріліп отыр.
Şimdi ise bu güzel alana Abay'ın ismini vermekteyiz.
Ескерткішін ашқалы жатырмыз.
Anıtı da açmak üzereyiz.
Ұлттық ойшылымыз саналатын Абай Құнанбайұлының өткен жылы 175 жылдығын атап өткен болатынбыз.
Geçen sene ulusal düşünürümüzün doğumunun 175. Yıl dönümünü kutlamıştık.
Абай өз шығармашылығында адамгершілік, руханият, ғылымға құштарлық, өнер сүйгіштік, даму мен алға ұмтылу сияқты тақырыптарға деп қойған.
Abay kendi eserlerinde ilme, sanata, insanlığa davet etmiştir.
Осы тұрғында оның шығармашылығы Түркия гимнінің авторы Мехмет Акиф Эрсойдың шығармашылығымен үндесіп жатыр.
Bu bakımdan onun eserleri Türkiye İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un eserleriyle çok uyumludur.
Бұл ретте түрік гимнінің 100 жылдығымен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын.
Bu bağlamda İstiklal Marşı'nın yazılışının 100. Yıl dönümüyle hepinizi kutluyorum.
Burası çok
Сәлем, қалам қас, саған құрбан мал мен бақ, саған Ғана сені ойлап келер көзге ыстық жас. Саған ғана сені ойлап келер көзге ыстық жас. Сенен артық жар тумас, туса туар артылмас. Bir өзіңнен басқа жанға ынтызарым айтылмас. Bir өзіңнен басқа жанға ынтызарым айтылмас.